Anadolu Kadını Destanı. Ben Anadolu kadınıyım. El aşı eksik etek denir bana. Kaç çocuğun var diye sorulduğunda babama, ağam kardeşim sayılır, ben kalırım hesap dışında. Yediğim ekmek çok görülür. Giydiğim hırka haram. İçtiğim su boşuna. Giydiğim ayakkabı israf. Benim beynim yoktur, düşünemem. Benim yüreğim yoktur, sevemem. Benim beğenim yoktur, seçemem. Ben yokum yüceliklerde. Hayallerimle yaşarım güzelliklerde. Ömrümce yediğim sopayı bir ben bilirim, bir Allah. Sopa benim aşım, ekmeğim. Sopa benim değişmez kaderim. Değişir yalnızca dövenim, sövenim. Bazen anam, bazen babam, bazen erkek kardeşim. Bazen kaynanam, bazen kayınbabam, bazen kaynım. Çoğu zaman da kocamdır, ezilmişliğini benden çıkaran. Sonunda oğlumdan yerim sopayı. Ömrüm uzarsa da torunumdan. Ben Anadolu kadınıyım. Yaşamak bir görevdir benim için. Ben Anadolu kadınıyım. Soy sop üreten, büyütüp gözeten. Ben Anadolu kadınıyım. Doğmadan başlar çilem. Anamın karnında attığım tekmeler ürpertir anamı. Ya kızsa, ya kızsa. Tekmelerim düşündürür ona kocasından yiyeceği dayağı doğumumdan sonra. Doğum sancısından da acı gelir anama ebenin kız sözü. Doğsa yatağa diken olur anama, babamın tekmesiyle kaldırılmamışsa eğer. Kara gözlü oğlan mı doğurdun bana? Hissederim daha bir günlükken bu sözü babamın bakışlarından, sesinden. Başlar kahırlı yaşamım derinden, derinden. Değerim olur belki, yedi oğlan üstüne doğmuşsam. Ben Anadolu kadınıyım. Doğum yaptığım tarla kadar bereketli, yalın ayak ayaklarımın bastığı toprak kadar susuz, sürüp gider çileli hayatım, çocuk yaştan beri perişan ve uykusuz. Ben Anadolu kadınıyım, bilirim yerimi. Oğlanlar evlendirilir Anadolu'da, kızlar satılır. Ben Anadolu kadınıyım, mal gibi görülen, yok sayılan kişiliği. Eğer dersem ben de varım, ben de insanım, benim de var duygularım, düşüncelerim, ben de beğenir, ben de severim, bulurum karşımda koca bir dünyayı. Çıkar karşıma bir düşman ordusu. En ön safta Anadolu kadınının kendisi.